Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellemu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil müslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hadis kitabımızın 8. hadisiyle beraberiz. Bu hadisi şerifimizde kabirlere oturulmaması gerektiğini ve kabirlere doğru da namaz kılınmaması gerektiğini inşallah beraber alacağız. Hadisimizi rivayet eden sahabe an Ebi Mersedinil Ganevi radıyallahu anhudur. Kale, Efendimiz'den şu şekilde rivayet etmiştir. Semi'tu, ben işittim, Resulallahi, Allah'ın Resulünü sallallahu aleyhi ve sellem yekulu, şu şekilde söylerken işittim. Namaz kılmayın, ilel kuburi, kabirlere namaz kılmayın, ve la teclisu aleyha, ve kabirlerin de üzerlerine oturmayın. Revahu Müslim, bu hadisi şerifi de İmam Müslim rivayet etmiştir. Şimdi güzel kardeşlerim, burada bir ayrıntıya değinmek istiyorum. Kabirlere karşı namaz kılan insanlar var mı? Var. Bila şek, hani şeksiz şüphesiz var. Hocalarının, işte kendi şeyhlerinin, ulemalarının kabirlerine doğru namaz kılan insanlar var. Bir de ben Mescid-i Nebevi'de çalışırken bazı manzaralarla karşılaştım. Bunlardan birisi de Hindistan'dan, o taraflardan gelen hiçbir şey bilmeyen kişiler geliyorlardı ve normalde kıbleye doğru namaz kılmaları gerekirken Efendimizin kabrine doğru namaz kılıyorlardı. Ama gidip konuştuğum zaman oranın kıble olduğunu zannettikleri için oraya doğru namaz kıldıklarını bana söylediler. Ben orada görevliydim. Sonra düşündüm, dedim ki evet, Mekke'de Kabe'ye doğru namaz kılıyorlar. Medine'ye geldikleri zaman o yeşil kubbeyi görünce de orayı kıble olarak zannediyorlar. Ama ben ne yaptım? Gittim, sordum ve üzerlerindeki o hücceti kaldırdım. Dedim ki bakın, bu şekilde namaz kılınmaz. Namaz kılabilmek için ne yapacağız? Kıbleye yöneleceğiz. Kıbleye namaz kılacağız. Kabirlere, evlere, mescitlere, hiçbir yere dönerek namaz kılınmaz. Sadece dünyanın neresinde olunursa olunsun kıbleye doğru namaz kılınır. Bu şekilde konuşmamız gerekiyor. Tabi bu şekilde konuştuktan sonra artık o kişiye karşı bu böyledir, şu şöyledir denilir. İkincisi, kabirlerin üzerlerine de oturmamamız gerekiyor. Hani bir kabristana gittiğimiz zaman oturmayın. Üzerlerine basmayın da. Oralarda yollar vardır. O yolları takip edin. Şimdi burada kelimelere geçiyoruz. Salla demek namaz kıldı. Bunun mudari hali yusallidir. El kubur kabirlerdir arkadaşlar. Cem'ul kabri, yani kabir kelimesinin çoğuludur. Celese oturdu demek. Yeclusu oturuyor. Bunun mudari halidir ve bunun mastar hali de culusundur. Zaten çok fazla uzun bir hadis-i şerif olmadığı için kısa tutmuşlar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Münakaşa. Münakaşada soru ve cevapları göreceğiz. Ecib amma ye'ti, gelenleri cevapla. Ma hukmu salati ilel kuburi vel culusi aleyha. Namazın hükmü nedir? Nereye namazın? İlel kuburi, kabirlere namazın hükmü nedir? Vel culusi, ve onların üzerlerine oturmanın hükmü nedir? Biz de diyoruz ki la tecuzu salatu, kabirlere namaz caiz değildir. Velel culusu aleyha, ve onların üzerlerine oturmak da caiz değildir. İkinci soruya geçtik. İkinci soruda uzkur, Zikret. Hadisen, bir hadis zikret. Fin nehyi anis salati ilel kuburi. Kabirlere namazın nehyine binaen hadisi şerif zikret. Biz de yukarıdaki hadis-i şerifi zikrediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. La tusalli ilel kuburi. Kabirlere namaz kılmayın. Ve la teclisu aleyha, ve onların üzerlerine oturmayın. Men sahabiyyüllezî ravâ hâzel hadis. Bu hadisi şerifi zikreden, rivayet eden sahabe kimdir? Hangi hadis-i şerif arkadaşlar? La tusalli ilel kubur. La tusalli ilel kubur diye başlayan hadis-i şerif hangi sahabe rivayet etmiştir? Biz de diyoruz ki huve o Ebu Mursedinil Ganeviyi radıyallahu anh'dır. Ve menil muhaddisullezî ahracehu, ve bunu ihraç eden muhaddis kimdir? Ahracehu Muslim, ve bunu İmam Muslim bizlere rivayet etmiştir. B'de ma mufredu, müfredi nedir? Müfred ne demekti? Tekil hali nedir? El kubur, kubur kelimesinin tekil hali nedir? Mufreduhu, onun tekili kabrun, kabirdir. Edhil, dahil et, salla fiilini dahil edeceğiz. Fi cümletin, bir cümlede kullan diyor. Salla ne demek arkadaşlar? Namaz kıldı. Ben de diyorum ki salla Yasirun, Yasir namaz kıldı. El fecra, fecir namazını yani sabah namazını kıldı. Ma'al cema'a, cemaatle birlikte fecir namazını Yasir kıldı diyorum ve burada dersimiz bitiyor. Ama eğer yine böyle bir manzarayla karşılaşırsanız sorun, bunu niye bu şekilde yapıyor? Neden kabre doğru namaz kılıyor? Ve onlara kabirlere doğru namaz kılmanın caiz olmadığını bu hadis-i şerifi söyleyin. Namaz kılabilmek için ne yapmamız lazım? İstikbali kıble. Kıbleye doğru yönelmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellemu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.